Bugün Sky Factory dört serisine başlıyoruz. Ee, sizlerle birlikte. Hadi bakalım. Ve arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeni serimize. Uzun zamandır YouTube'a da video atmıyordum. YouTube'daki arkadaşlara söyleyeyim, şu anda canlı yayındayız. Twitch'te aşağı kısımda bulabilirsiniz. Evet. Büyüklensin bakalım dünya. Tak tak tak. iki yüz on yedi modlu Sky Factory dört serisindeyiz. Bakalım neler olacak. Builders Bond falan var. Şu şekilde. Biraz sesini kısalım mı? Ne diyorsunuz? Şöyle. Güzel olur. Evet, odunun yanında bir şey daha geliyor. dört resin geliyor. Sanırım bununla toprak üretebileceğiz. Ben hemen şu saplingleri de kırmak istiyorum. Güzel. Saplingimizi çıkardık. Çok güzel. Çok güzel. Evet. O ne? Şey mi? Nedir o? Bir tane kabuklu bir cevizli bir şey var. Acorn. Neydi onun Türkçesi ya? Evet. üç saplingimiz oldu arkadaşlar. Şunu kırmamışız. Bunu da kıralım. Evet, ardından tamam. Bu arada görüş açısı. Şunu bir şöyle yapalım. Heh. Öyle daha güzel oldu bence. Hatta biraz şöyle mi? Olabilir. Şimdi arkadaşlar bir tane crafting table yapalım. Daha sonra şuraya küçük bir büyütelim. Her şeyden önce. Tak. Bakın üstte kırma precision kısmı da var. Gayet beğendim. Şöyle <laughs> yapalım şimdilik. Ha. Şunu G yapıyoruz. Tamam. F P S ne durumda? yüz küsür gösteriyor şu an.
Okey. Şimdi meşalemiz var. Kaf kahvemiz var. <laughs> Ee, kızarmış ekmeğimiz var. Builder Wands'ımız var. Bakalım bu ne işe yarıyor acaba? Aynı şekilde dört resin. Bonsai ağaçlarından <laughs> bunlar çıkabiliyormuş. Şansa göre. Evet, gördüğünüz üzere bu şekilde toprak üretebiliyormuşuz. Toprağı üretmenin başka hangi yolları var? Diğerleri makineyle. Şimdi arkadaşlar ilk önce kitabımızı açalım o zaman. Bu şekilde gideceğiz. Gelişimler Sky Factory dört. Ee, biz ilk önce buraları da yapacağız. Ama ilk önce öyle bir çağ falan var mı? Oo, onlar çok yüksek çağlar sanırım. Neyse, ilk önce diyor ki bize iki tane bundan, iki tane bundan. Air fryer. Bunlar hatırlıyorum. Bunlar bir şey asıyorduk bilmem ne. E niye yok? Şöyle mi yapılıyor? Obtain drying rack. Obtain drying. Allah Allah. Direkt drying rack yazacağız büyük ihtimal. Yanlış mı yazıyorum? Drying. Evet, sonunda üç tane yan yana koyacakmışız. Şöyle ilk önce şunu bir kıralım. Sapling'imizi ekelim. Shift olayı var mı acaba? Evet var. Arkadaşlar bakın, shift basarak basılı tutunca oluyor mu? Olmuyor. Böyle böyle büyütebiliyoruz. Evet, gördüğünüz üzere ağacımız büyüdü. Şöyle yapacağım. Şunu bir yapalım. Ha, okey. Tak. Airfryer'ımızı yaptık. Şuraya da koyalım. Şimdi eating work. Cook any acorns in the furnace. Ha, taşa geç diyor.
Dur. İlk önce evet, hatırladım bu modu. Evet, bayağı bir ağaç yapacağız. Her bloğun ağacını yapacağız. Tamam, bunun için birazcık ağaç kasmalıyız. Tamam, ilk önce Petrified Sapling'e bakalım. Petrified Sapling. Petrified Acorn. Ha, tamam, bunu böyle yapacağız. Tak. Bundan sekiz tane lazım. Tamam. Ee, Vein Miner modu var mı? Sanırım yok. Nasıl devam edelim biz? Şu ağaçları kırdıktan sonra şurayı hemen biraz daha genişleteceğim. Full genişletelim de. Şimdi saplingler falan falan her şey düşecek. Daha sonra eşyalarımızı da yapacağız yavaştan. Şu drying rack'lerden bayağı bir yapacağım. Şöyle şöyle koyalım. Şunları da asalım. Bakın bu olmuş bile. Devam edelim yapmaya chat. Şimdi tekrar ekelim. Güzel. Güzel, bir tane daha çıktı. Evet, bir üç tane daha geldi. Gayet güzel. Şunları bir envantere atalım. Bakın aşamaları da gözüküyor bu arada. Evet, bir ağacımızı daha büyüttük ama gidelim ilk önce bir artık eşyalarımızı yapalım. Emir Gancı elli dokuz kırk dört, teşekkür ederim takibin için. Şöyle bir balta kazmamızı yaptık. Ağaçları kırmaya devam edelim.
Akornlarımız nerede? Güzel olmuş. Şunları da ekelim. Evet, ne kadar oldu? beş tane var şu an. Şu üçü de olunca büyük ihtimal ilk cobblestone ağacını yapmış olacağız. Sanırım bununla kırınca daha mı fazla geliyordu? O tarz bir olay vardı. Neydi onun ismi? Var mıdır kitapta? Heh, şu. Wooden Crook. Tamam, olay buymuş. Tak tak. Çekelim abi. Arkadaşlar olmadı ben diğer bölüm Vein Miner modu falan da eklerim yani. Öbür türlü bayağı bir uğraştırıyor çünkü bu işler. Aynı şekilde Optifine de yok. Direkt diğer bölüme bu bölümleri, bu modları eklerim büyük ihtimal. Şimdi akornlarımızı alalım. Yeni saplingimizi ekelim. Ardından yavaştan toprak üretimine de başlayalım. Şu şekilde yeni petrified saplingimiz. Tak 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 tak. Hadi kral büyü. Evet arkadaşlar büyüdü. Ama biraz garip büyüdü. Bakın. Resini bunun da çıkıyor. Arkadaşlar bir dahaki bölüm büyük ihtimal şu partikülleri falan da kapatırım. Evet, gördüğünüz üzere artık direkt buradan da akorn elde edebiliyoruz. Resimlerimiz de bu şekilde. Şimdi akşam olacak. Şu meşalemizi koyalım buraya. En azından yaratık doğmasın. Başka ne ayak şimdi? Ee, Evet, hepsini de slab'ini yapabiliyoruz bu arada. Tamam, bunu yapalım artık. Ama crushing tab istiyorum ilk önce. Bu çok iyi olay arkadaşlar. Tamam, kolaymış. Yanlış görmediysem şöyle. Tam tersi. Evet. Crushing tab'ımızı da yaptık. Şöyle koyacağım. Furnace yapmamız lazım. Onun için cobblestone. Onu da şu şekilde üreteceğiz. Ne yapacağız? Buna U mu diyeceğiz? Evet. Tamamdır. Cobblestone'u yapabiliyoruz. O zaman buna bir U diyelim. Ha, bir tane akornumuz eksikmiş. O zaman şunu da büyütelim. Bir de ondan önce şuna U basalım. Tamam, bunu yapabiliyoruz. Evet, toprağımızı ürettik. Diğer toprağı da direkt buraya koyacağım. Şu taş olayını hemen çözmemiz lazım çünkü önemli. En azından aletlerimizi taş yaparız. Hızlı hızlı gelişiriz chat. Bu arada gökyüzü ne kadar değişik değil mi? Bu arada versiyonum arkadaşlar bir on iki iki. Haberiniz olsun. O bayağı bir güzel verdi bu sefer. U diyelim. İlk taşımızı da yapalım. Bir taş daha güzel. Evet, Stone Crook'u da biraz daha taş olaylarını çözdükten sonra yapacağız.
sekiz dört sapling. Daha, daha dört sapling'e geçmedik ki. Gerçi bu değil mi? Bizde kaç? Hangisini ilk önce yapsak? Gravel'i mi şey mi? Gerçi gravel'i yaparsak bu olayı yapabiliriz. Çünkü içine taş maş da koyabiliyoruz. Bu eleme şeyi değil herhalde. Crushing tab diyor. Bir şekilde eleme yapılıyordu bunda ama. Şu an bilmiyorum chat. Ben bir bunları koyayım da. Şimdi burayı birazcık genişleteceğim. İki blok yanlara da edelim. Arkadaşlar sizin de öneriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz bu arada. Evet, bir Discord'dan küçük bir mesaj arası. Hemen kapattık. Geri döndüm. Olayımız ne olsun? Gravel sapling yapmak olsun. Şimdi gravel sapling yapımına tamam, gravel acorn içinde de ha Petrified acorn dolduruyoruz. Ne? Gravel acorn nasıl yapılır? Anlamadım. Gravel acorn için acaba erken mi? Clay yapalım. Clay.
Aa, böyle de yapabiliyormuşuz. Clay sapling'i. Direkt şöyle yapalım. Aynen. Gerçi bu eksikmiş. Okey, clay sapling'i de yaptık. Ve kaybolmadan alalım. Şu kırılana kadar kazacağım. Evet. Bunu bu şekilde tamir edebilmemiz güzelmiş. Bu arada ben de çok bir şey bilmiyorum mod paket hakkında. Da, sadece daha önce oynadığımı hatırlıyorum. Offline. Oradan bildiğim birkaç bir şey var. Onun harici ben de çok bir şey bilmiyorum. Olmadı artık araştıracağım. O şekilde halledeceğiz. Siz de yorumlarda yazarsanız güzel olur. Bayağı bir saplingimiz oldu bu arada. Ee, clay'imizi de ekmiştik. Evet, bu clay. Şu clay'den de bakalım ne ayar gelecek. Bunu da bir kıralım. Ondan önce ben bir taş balta yapmak istiyorum. Çok güzel. Daha sonra da bir taş kuruk mu yapsak? Clay ile birazcık benzediği için karıştırabiliriz şeyleri. Bazı itemleri. Bakalım ne olacak. Evet, bence bir şuraya sandık yapmanın zamanı geldi.
Evet, şimdi clay ne yapılıyormuş clay'le? Yani tahmin ettiğim gibi kil bloğu yapılıyor. Biz crafting station yapalım bu arada. Daha güzel olur. Buranın içinde kalabiliyor. Aa, bakın drain rock da var. Şuradan <laughs> etkiliyor. Ne yapabiliriz şimdi? Hmm, bakın buna geçebiliriz. Obtain Unfired Clay Buckets. Bu şekilde kova ile su lav olaylarına gireceğiz. Unfired Clay Bucket. üç kill lazım. Ee, peki kilin yapımı dört tane. Bu dört kill veriyormuş. O zaman bir kill bloğu yapalım değil mi chat? Güzel. Kaldron yapalım. Okey, tahta kaldron yapacağız. Yani kazan. Şu köşeye bunu da koyduk. Evet, bizim bir de arkadaşlar şeye ihtiyacımız var. Ee, daha çok toprağa ve taşa. O yüzden en azından şu toprak sepiklerini ekelim. Bunları bir keselim. Taş yapabilecek bir tane eksik ya. İki tane daha olsa. Evet, bence birazcık sesini kısalım blokların.
Abi F P S drop giriyor şu particle'lardan. Evet. Ben de diyorum bu niye kırmıyor? Güzel. Böylelikle bayağı bir toprak yaparız. Evet. Şu başarımı da tamamladık bu arada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ağaçları kazdım. Bayağı bir şeyimiz oldu. Biraz daha toprak yapmak istiyorum ben şimdi. İki tane daha güzel olur. Aynı şekilde şu petrified'larla da taş yapıp fırın yapacağız. Daha sonra bunu pişireceğiz falan falan. Şuraya çok sıkışık oldu şuraya. <laughs> Ne yapıyorum ben lan? Zaten odun bayağı bir kasıyoruz. O yüzden bayağı bir slab de yapabiliriz. Bu ne lan? Bir bakalım. Garip bir blok atalım şuraya. Şimdi ölürsek filan diye hızlı bir şekilde şu üzerimi boşaltacağım. Özellikle kitap gitmemeli. Sadece blokları ver. Hı. Ağaçlar için alana ihtiyacımız var. O yüzden birazcık kazacağım buraları. Evet arkadaşlar, şimdi şu toprakları da koyacağım. Daha sonra ilk bölümümüzün sonuna geleceğiz. Ee, bir blok daha yanına olacak sanırım. Evet.
İlk bölümde arkadaşlar artık temel şeyleri yaptık. Çok bir şey beklemeyin yani daha ilk bölümlerde. İlk bölümlerde daha çok biraz daha gelişme aşaması oluyor. Ee, arkadaşlar bu bölümde bu kadar olsun o zaman. Bir sonraki bölümlerde görüşünceye kadar hoşça kalın. Bay bay.